Selamlar herkese. Arkadaşlar 28 Ekim'de yaşayacağımız Boğa Akrep aksındaki son tutulmadan biraz bahsetmek istiyorum sizlere. 19 Kasım 2021'de Boğa Akrep aksında tutulmalar başlamıştı. Özellikle sabit burçlar Kova, Akrep, Boğa ve Aslan'ı oldukça yoğun gündemleri olmuş olabilir bu süreç içerisinde. İçsel olarak, dışsal olarak yaşamlarında birçok konuda revize etmek durumunda kalmış olabilirler. Şimdi artık bu son Boğa Akrep'in son tutulması ve ayın yüceldiği yerde Boğa'da 5 derecede Jüpiter yani etkili parçalı bir ay tutulması yaşıyor olacağız. Parçalı olması biraz zamana, bu tutulma etkilerinin biraz zamana, peyderpey zamana yayılıyor olmasını gösterecek bize. Tabii işin içinde Jüpiter var. Oldukça abartıya açık bir gündem. Ay tutulmalarında ay ihtişamlı ve aydınlıktır. Eskiye dair, gizliye dair ne varsa ortaya çıkar. Yeni deneyim alanları, yeni konuları yaratabilmek için de eskiyi bertaraf etmeye çalışır. Şimdi burada abartıya çok açık demiştim. Dolayısıyla içimizde tuttuğumuz bir takım duyguları çok ani ve fevri bir şekilde dışarıya yansıtma potansiyelimiz var. Burada artık kim güvenilir, kim güvenilmez bunlara dair aydınlanmalar yaşıyor olabiliriz. Şimdi burada özellikle finansal konularla ilgili olarak yine menkul gayrimenkul var buralarda. Finansal konularla ilgili olarak ani ve fevri davranışlardan kaçınılması gerektiğini burada fayda olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Boğa burcunun birinci dekanında olan bir tutulma ve William Lilly'e göre de bu Boğa burcunun birinci dekanında gerçekleşecek olan ay tutulması William Lilly'e göre büyükbaş hayvanların hastalanması ve ölümü olarak nitelendirilmiş. Dolayısıyla beslendiğimiz alanlarla ilgili olarak burada bir sıkıntılı süreç var. Aynı zamanda soğuk hava dalgası ve iklim dengesizlikleri de bu konuya dahil olmuş William Lilly tarafından. Şimdi bugüne kadar üretimini yaptığımız bir takım konularımız varsa eğer bunları alıcılarla buluşturmak için çok uygun bir zaman. Boğa'da özellikle böyle bir ay tutulması olduğunda geçmişte yaptığımız üretimler 1,5-2 yıl içerisinde belki çalıştığımız bir proje vardır üzerinde ve artık bunu alıcılarıyla buluşturma zamanıdır. Burası tamamen aydınlanır çünkü. Şansıdır aynı zamanda. Şimdi özellikle Boğa burcunun temsil ettiği alanlarda burada çiftçilik var, burada toprak var, burada arazi var, büyükbaş hayvancılık var. Bunlarla ilgili olarak arazi işleri, finans işleriyle ilgili olarak özellikle borsa ve kriptoda reel ederler, hak edilen gelirlerle ilgili olarak oldukça fazla gündemler olacaktır diye düşünüyorum.
Tabii akrep vurgusu bu kadar volümlü olunca, yüksek volümlü olunca burada şurayı da dikkat çekmek istiyorum. Ben özellikle cinsel yolla bulaşan hastalıklar konusunda. Boğanın temsil ettiği boğaz ya da hani tiroid hastalıklarıyla ilgili olarak burada tabii yeme içme konusunda buraya dahil edebilirsiniz. Fazlaca yeme içme isteğinde olabilir. Aynı zamanda bununla ilgili olarak da bir mideyle ilgili sorun yaşıyor olabiliriz. Şimdi mafyatik gündemler elbette ki çok yoğun bir şekilde devam eder diye düşünüyorum burada. Ve dünya genelinde protestoların çok daha artacağı kanaatindeyim. Ve Türkiye haritasında çok özel çünkü bizim yıllık dönüş haritasını çıkartacağımız bir zamanda oluyor bu ay tutulması. O yüzden köklü değişimlere gebe diye düşünüyorum ben. Özellikle burada parlamento, meclis, alınacak kararlar, anayasa değişiklikleri, bu tür gündemler çok konuşulur. Mültecilerle ilgili de aynı zamanda gündemler olacaktır. Global anlamda ise doğal afetlerin, fırtınaların, yer sarsıntıların, açık bir gökyüzü. Finansal anlamda da bu dalgalanmanın, ani dalgalanmanın devam edeceğini, özellikle borsanın dikkat çekici olduğunu, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben çok uzun zamandan beri bunu söylüyorum. Altının da trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.